Patatesli sulu köfte yapıyoruz. Öncelikle açıklamalar kısmındaki malzemelerle köftemizi en az 3-4 dakika boyunca yoğuralım. Yoğurmuş olduğumuz köfte harcımızdan misket büyüklüğünde parçalar kopararak yuvarlayalım ve bir tabağın içine un alarak onun içerisine koyalım. Her yerinin iyice una bulanmasını sağlayalım ve fazla ununu eleyerek alalım. Şimdi patateslerimizi de doğradıktan sonra tenceremize sıvı yağımızı alalım. Bir adet soğan ve salçamızı ekleyip iyice kavuralım. Üzerine 1 litre sıcak su ekleyelim ve kaynadıktan sonra tuzunu ilave edelim. Köfteleri içine bırakalım. Köfteler 4-5 dakika piştikten sonra üzerine 2 tane iri iri doğranmış patates de ekleyip pişene kadar bekleyelim. Eğer bu şekilde yaparsanız köfteleriniz de patatesleriniz de asla dağılmayacaktır. Vermiş olduğum püf noktalarıyla yapmanızı tavsiye ederim. Tüm detayları kanalımda. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.